Seviye dört yüz otuz iki Şekerleme Dükkanı. Hayatta kalma zorluğu, sınıf birinci güvenli. Stabil. Düşük varlık sayısı. dört yüz otuz ikinci seviye, arka odaların dört yüz otuz üçüncü seviyesidir. dört yüz otuz ikinci seviye her yöne doğru giden devasa bir şeker dükkanı, seviyede pembe ve beyaz duvar kağıtları, dükkanlar, bir oyun salonu ve bir mutfak var. Bu seviyede bulunabilecek çok sayıda şeker var, şekerler normalde The Frontrooms'ta bulabileceğiniz şekerlere benziyor. Bu seviyede bulabileceğiniz şekerler Skittles, Chocolate, Almonds, Sandy Bars, Gumballs ve kemer şekerleridir. Bu seviye ilk olarak on iki Mart iki bin on üçte gezgin bir gezgin tarafından keşfedildi. iki bin on üç yılı olmasına rağmen mağaza iki bin yirmilerde bulabileceğiniz bir şeker dükkanına benziyordu. Burada çok sayıda kapı var. Bu kapılar on sekiz, seksen yedi ve diğerleri gibi seviyelere açılabilir, ancak aynı zamanda hayatın için koş seviyesi gibi tehlikeli seviyelere de açılabilirler. Güvenli kapılar genellikle kırmızı ve mavi renk şemasındadır, tehlikeli olanlar ise siyah ve beyaz renk şemasındadır. Bu seviyedeki sıcaklık genellikle yirmi derece, altmış sekiz F'dir. Burada ayrıca otomatlar da var ama bunları bulmak çok nadir. dört yüz otuz ikinci seviyenin bazı bölümlerinde ışık yoktur, uzun mesafe gidebilirler, kaydedilen en uzun mesafe beş virgül otuz dokuz mildir. Seviyenin yaklaşık sıfır virgül beş milinde, gezginler gökkuşağı sıvısı olarak bilinen bir maddenin sızdığını gösterebilecek borular bulacaktır. dört yüz otuz ikinci seviyede ayrıca Wi-Fi vardır. Bu seviye güvenli olmasına rağmen, duvarlardan gelen uğultu, koridorlarda yürürken bilinmeyen gevezelikler ve paspaslanmış alanlar gibi bazı dezavantajları da vardır. Bu seviyede enerji barlarıyla birlikte badem suyu da bulunabilir. Bu seviyede, alanlarda dolaşan kediler ve yavrular da bulunabilir. Bazı gezginler evcil hayvanları sahiplendi ve artık genellikle yolculuklarında yanlarında olan kişiler oluyor. Mağazalar. Bu seviyedeki dükkanlar birkaç kez bahsedildiği gibi içerir. Ancak doldurulmuş hayvanlar, oyuncak ayılar ve nadiren gerçek dünyadan oyuncaklar içerebilen dükkanlar da vardır. Gezginlerin yüzde otuz altısı dükkanlarda takılır ve sohbet eder. Ayrıca gri bir duvar ve zeminden başka hiçbir şeyi olmayan boş dükkanlar da vardır. Bazıları bu yerleri üsler, oteller, bowling müttefikleri ve uzak durmak isteyeceğiniz diğer bazı yerlere dönüştürdü. Oyun salonu. Bu seviyedeki oyun salonu, iki binden iki bin yirmiye kadar uzanan oyunlara sahip normal bir oyun salonuna benzer. Oyun salonu, gezginlerin yüzde yetmiş dört'ünün takıldığı yerdir. Ayrıca bu oyun salonunda girişten beş yüz fit uzaklıkta bir lobi vardır.
Bu makinelerden bazılarının sizi tehlikeli seviyelere taşıdıkları için aslında tehlikeli olduğunu keşfetti. Tehlikeli makineler yeşilken, güvenli olanlar kırmızıdır. Çözüm, Meg'in seviyenin gezginleri kandırmak için böyle yapıldığına inanmasıdır. on beş Nisan iki bin yirmi iki itibarıyla tüm yeşil makinelerin yüzde altmış yedisi hatalı olarak işaretlenmiştir. Mutfak. Bu seviyedeki mutfak, level dört yüz otuz iki'deki en ufak tehlikelerden biridir. Mutfakta pamuk şeker, patlamış mısır ve diğer ikramlar yapabilen makineler vardır. Bir gezginin burayı nasıl bulduğunun kaderini belgelemek için. Bu yere özgü, bu soruyu yanıtlayan bir varlık vardır. Varlıklar. Bu seviyede aşırı tehlikeli varlıklar yok. Ancak, arcade alanını yöneten ve arcade'de kimsenin hile yapmamasını sağlayan Facelings ve One Level Exclusive Entity ve Entity beş yüz elli beş var, aksi takdirde U Chat'da gönderilecekler. Dükkan sahibi. Dükkan sahibi, evini çok koruyan bir varlıktır. Bir gezgin satın alabilecekleri yiyecekler istediğinde, bir sohbete başlayabilirler. Dükkan sahibi daha sonra kişiye yiyeceklerini verir ve o kişi uzaklaşır. Ancak, biri makineleri parçalar ve şekerle kaçar. Dükkan sahibi kişiye ışınlanır ve otuz saniye boyunca konuşur. Şekeri alır ve kurbanı ceza olarak yedi yüz yetmiş yedinci seviyeye gönderir. Koloniler ve karakollar. Şeker sarmaşıkları. Tehlikeli varlıklar bölgeye girdiğinde silahlandırılır. kırk altı üye. Gezginlere karşı çok dost canlısı. Girişler ve çıkışlar. Girişler. otuz üçüncü kattaki alışveriş merkezinden geçerek giriş yapabilirsiniz. onuncu seviyede mücevher bulmak için kazmaya devam ederseniz buraya ulaşacaksınız. Pembe ve beyaz renkte spiral bir daire bulmak sizi level doksan dörtte hipnotize edecek ve kişiyi bayıltıp seviyeye getirecektir. Bir seviyenin tabanından hiçbir kesitin geçmeme ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır dokuzdur. Çıkışlar. Yukarıdaki kapıları açtığınızda rastgele bir seviyeye ulaşacaksınız. Yeşil bir Atari makinesinde oynamak kişiyi rastgele tehlikeli bir seviyeye götürecektir. otuz saniye boyunca dönerseniz yüz seksen sekizinci seviyeye ulaşırsınız. Tahta bir tahta parçasının kazara yenilmesi kişinin boğulmasına ve yirmi altıncı seviyeye kadar bayılmasına neden olur. Dükkan sahibinden hiçbir şey kesmeden geçmek kişiyi on sekizinci seviyeye getirecektir. Üzerinde hastane yazan metal gri kapıyı bulun, kapıyı açtığınızda dört yüz otuz üçüncü seviyeye ulaşacaksınız. Atari alanında hile yapmak sizi aldattı.